Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Kadıköy Fenerbahçe'den sesleniyoruz. Perla Veteriner Kliniği'nin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz ve veteriner hekimimiz İnci Hanım bulunmakta. İnci Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bize firmanızla ilgili neler söyleyeceksiniz? Kaç yıldır bu sektörün içindesiniz?
Aslında bu sektörde 3 yıldır içindeyim ama Fenerbahçe'deki kliniğimi 6 aydır açtım. 6 aydır buradayız.
Evet. Peki burada dostlarımıza neler, hangi hizmetler sunuluyor?
Şöyle bütün muayene hizmetlerimiz var. Tedavi, teşhis. Onun dışında hospitalizasyon bölümümüz var. Hasta hayvanların kalış yeri. Onun dışında kuaför hizmeti sunuyoruz. Ve yeni bir hizmeti de sunduk. Pet taksi. O da hizmetlerimizin arasında.
Evet, çok hassasiyet gerektiren bir sektör içerisindesiniz. Çünkü yardıma muhtaç olan hayvanlarımız kendi çabasıyla bir şey yapamayacağı, kendi isteklerini belli edemeyeceği boyutta hayvan dostlarımız bulunmakta ve siz onlara burada çok önemli hizmetler sunuyorsunuz. Özellikle sağlıkları ile ilgili ciddi tedavi süreçleri gerektiğinde de bu hizmeti karşılayabiliyorsunuz. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Aynen öyle. Bizim işimizin zaten en zor yanı o. Maalesef gelen hastalarımızın dilleri yok, konuşamıyorlar. Sadece onları hastalıklarını anlatan sahipleri, hani onlardan dinlediğimiz kadarıyla biz de onların hastalıklarını bulmaya çalışıyoruz. Tabii bunun sadece sahiplerinin anlattıklarıyla değil, hani gördüğümüz semptomlara yönelik bazı testler yapıyoruz. Kan testleri, biyokimyasal testler, onlarla beraber röntgen olabilir, ultrason olabilir. Hani bu hizmetlerimizi biz şu anda bünyemizde bulundurmasak da anlaşmalı olduğumuz yerlerde yaptırıyoruz. Kan testlerimizi anlaşmalı olduğumuz laboratuvarlardan sağlıyoruz. Ve bu şekilde hastalıklarımızı teşhis edip tedavileri en doğru şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Evet, tabii ki bu hizmetler sadece tedavi boyutuyla kalmıyor. Aynı zamanda burada kuaför hizmeti alabiliyorlar, banyo yapılıyor ve yan ürünleriniz mevcut.
Evet.
Onların konforunu ve rahatlığını sağlayabilecek ürünlerimiz var. Bu ürünler ve bu hizmetler nelerdir?
Kuaför hizmetimiz vardı söylediğiniz gibi. Banyonun dışında bütün özel tıraşlar yapılıyor kedi ve köpeklerde. Köpeklerin biliyorsunuz bir sürü ırkları, değişik değişik ve tüy yapıları, tüy şekilleri hepsi daha farklı. Onlara özel yine randevuyla çalıştığımız bir kuaförümüz var. Konusunda uzman bir kuaför arkadaşımız. O da bütün özel makine tıraşlarını, makas tıraşlarını yapmakta. Onun dışında pet shop bölümümüz var. Profesyonel mamalarımız, oyuncaklar, yataklar, hani aklınıza gelebilecek bütün her şey minik dostlarımızın ihtiyaçlarını karşılıyoruz pet shop bölümümüzde de.
Evet. Tabii ki bu minik dostlarımızı alıp hayatımıza katarak yaşamımızı çok daha güzelleştirebiliyoruz ama onlara dört dörtlük bir bakım sağlamamız gerekiyor.
Sizce toplumumuz hayvan yetiştirme ve besleme konusunda ne kadar bilinçli?
Maalesef çok bilinçli olan kesim de var ama gerçekten hiç bilmeyen, sadece evinde hani bir oyuncak ya da zaman geçirmek için aradığı ya da çocuğuna işte oynaması için alınan bir araç gibi de görülebiliyor. Hani bunun örneklerini yaşıyoruz açıkçası. Bizim zaten burada amacımız sahipli hayvanların yanında sahipsiz hayvanları da gerçekten çok koruma altında tutuyoruz. Onları sahiplendirmeye çalışıyoruz. Ama gerçekten güvendiğimiz, hani onlara bakabilecek kişilere vermeye çalışıyoruz. Ama bazen dediğim gibi hani çok can sıkıcı durumlarda olabiliyor. Hani sadece çocuğuna hani zaman geçirsin, hani o oyalansın diye almaya çalışanları da engel oluyoruz, vermiyoruz özellikle.
İnci Hanım, kısa süre içerisinde bu bölgede tercih edilen bir hekim, veteriner hekim konumundasınız.
Hı hı.
Sizce başarınızın sırrı nedir? Neden sizi tercih ediyorlar?
Sanırım gerçekten hayvanları sevdiğimi ve hani bu işi severek yaptığımı anladı herkes. Hani o yüzden galiba tercih ediliyorum. Çünkü bizim işimiz sevmeden yapılacak bir iş değil. Hani ne kadar hani bilginiz tabii ki hani bunda bilgi, tecrübe her şey gerekli. Ama sevmeden, çünkü hasta sahipleri o kadar hassas ki, çünkü onların bir bireyi haline geliyor dostlar. Hani evindeki eşinden, çocuğundan farksız tutuyorlar. Hani o yüzden de onları götürdükleri yerde hani bizleri de hani onların doktoru, hani bir de kendilerini de arkadaşı gibi görmek istiyorlar. Hani bu konuda da hani burada gerçekten hani onu gördüm. Hani insanlarla iletişimde ve hayvanlarına karşı gösterdiğimiz ilgi ve alakadan dolayı tercih edildiğimizi düşünüyorum.
Başarılı, istikrarlı ve emin adımlarla yolunuza devam ediyorsunuz. Merak ediyoruz önümüzdeki dönemler için neleri hedefliyorsunuz? Sizi ve firmanızı nerelerde göreceğiz İnci Hanım?
Öncelikle daha geliştirmek istiyorum tabii ki kliniğimi. Bazı işte kan testleri hani şu an laboratuvarlarda yapıyoruz ama tabii bunları bünyemizde yapmak istiyoruz. Teknolojimizi biraz daha geliştirmek istiyoruz. Umarım ilerleyen zamanlarda bunların hepsini de göreceğiz.
Bizler de bu güzel hedefleriniz doğrultusunda sizlere başarılar diliyoruz. Sevimli dostlarımızı, hayvan dostlarımızı ne kadarlık süreçlerde bir hekimimize göstermemiz gerekiyor?
Şöyle ki eğer ilk yavruluk döneminde tabii daha sık gelmeleri gerekiyor. Çünkü ilk aşılamalar biraz daha fazla oluyor. Daha sonra bir yaşından sonra bütün ilk aşılamalar bittikten sonra her 3 ayda bir iç parazit ilacı yaptırmamız gerekli. O yüzden en az 3 ayda bir görüşüyoruz hasta sahiplerimizle. Yazın daha da sık olabiliyor çünkü pirekene sorunumuz artıyor. Kışın yaz aylarında da ayda bir en az görüşüyoruz. Onun dışında da senelik aşılarımız oluyor.
İnci Hanım, buradan son olarak şu ana kadar sizleri tercih etmiş olanlara ve izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Şimdiye kadar bizi tercih edenlere, bize güvendikleri için çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da zaten aynı şekilde yolumuza devam edeceğiz. Buradan hayvanseverlere de şöyle bir mesajım olabilir. Hayvanları satın almaktansa, güzel cins hayvanları elde etmektense barınaklarımızı ziyaret edip orada da gerçekten çok güzel yavrular, çok güzel köpeklerimiz, kedilerimiz olabiliyor. Oradan hayvan edinmelerini ve daha sonra da tedavilerini ve koruyucu olan ilaç ve vesaire aşılarını yaptırmalarını tavsiye ediyorum.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve kaliteli hizmetten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Daha nice uzun yıllar bizler de başarılarınıza şahitlik etmek istiyoruz İnci Hanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Perla Veteriner Kliniğinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.